Bir Seçimin Nabzı programında daha canlı yayında sizlerle birlikteyiz efendim. Yerelgüç ekranlarına hoş geldiniz. Seçim süresince birbirinden kıymetli konuklarımızı ağırlayacağımızı sizlere söylemiştik, hatırlatmıştık. Bugün de yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Kendisi Ödemiş'in evvelki belediye başkanlarından Sayın Bekir Keskin.
Evet.
Şu anda da Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan aday adayı.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi günler diliyorum hem size hem de değerli izleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Siz geçmiş dönem belediye başkanlarımızdan birisiniz. Tabii Ödemiş'in çoğunluğu sizi muhakkak tanıyor ama bir kez daha hatırlatmak adına Bekir Keskin kimdir? Hangi tarihler arasında belediye başkanlığı yapmıştır? Sizden duymak isteriz.
İstiklal Okulu mezunuyum Ödemiş'te ilkokulu. Daha sonra İzmir'de şu anda Bornova Anadolu Lisesi olan o zamanki ismiyle İzmir Maarif Koleji'nde okuduktan sonra liseyi Ödemiş'te bitirip elektrik mühendisi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünü bitirdim.
Hı hı. Hı hı.
Bitirir bitirmez yurt dışı projelerinde çalışmaya başladım. Daha sonra 89 yılından 97'ye kadar Ödemiş'te elektrik mühendisliği yaptım. Hem elektrik mühendisliği proje hem de elektrik mühendisliği müteahhitliği yaptım.
Hı hı.
Daha sonra yine bahtım yurt dışı projelerinden açıldı.
Hı hı.
Bir müddet yurt dışı projelerde çalıştıktan sonra 2009 yılında Ödemiş Belediye Başkanı oldum.
Hı hı.
2014 yılına kadar sürdürdüm.
Hı hı.
2014'ten sonra yine değişik yurt dışı projelerinde çalıştım. İşte bugünlerde de Ödemiş'te aday adaylık ve ondan sonrası eğer nasip olursa Ödemiş Belediye Başkanlığı'nı yürütmeye çalışacağız.
Hı hı. Tekrar. Hı hı. Peki başkanım, siz tabii geçmiş dönemlerde de başkanlık yapan bir kişi olarak şu an yeni dönem için soracağım bu soruyu. 5 seneyi tekrar tamamladık. İşte başkan adaylığınız çıktı, başkan oldunuz Ödemiş'e ve 5 seneyi tamamladınız.
Evet.
2029 yılında bize nasıl bir Ödemiş tablosu çizersiniz? Sizin göreviniz bittiği zaman.
Yani o kadar zor ama hayal gücü yüklü bir soru ki, yani Ödemiş'te şu anda sorunların başında gelen trafik ve aynı zamanda da Ödemiş'te bir imar, yani Ödemiş'in nasıl genişleyeceğine dair bir sorun ve Ödemiş'in mahalleleri ve bölgeleri arasındaki uyum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla 2029 derseniz hiç düşünmemiştim ama daha yaşanılır, daha insanların rahat ettiği ve ekonomisi de biraz daha düzgün bir kent olmasını isterim.
Hı hı.
Eğitim düzeyinin daha yükselmesini, gençlerimizin daha fazla Ödemiş'te yaşamasını, yani mezun olan gençlerimizin daha çok Ödemiş'te iş sahası bulmasını isterim.
Hı hı.
Biz çünkü Bizim kuşak, biz çok fazla kentimizde iş bulamadık mezun olduktan sonra.
Evet.
Bizim kuşak çok fazla dışarıda çalıştık. İşte içimizden çok azı tekrar Ödemiş'e dönüp Ödemiş'te devam etti.
Hı hı.
Burada yetişip buranın kültürüyle, buranın yapısıyla bir arada olan insanlar olarak daha sonraki yaşantımızı da burada geçirmek bana iyi geliyor doğrusu.
Hı hı.
Gençlerimizi de o düzeyde bir kentte yaşatmak isterim doğrusu.
Evet, şu anda da benzer sorunlar devam ediyor herhalde başkanım.
Hem de nasıl tabii.
Çünkü çoğu donanımlı gencimizin Ödemiş'te kalmadığını ve başka şehirlerde yaşamaya gittiğini görüyoruz.
Evet,
Dolayısıyla bu konuda haklılık payınız da ortaya çıkmış oluyor. Peki bu soruyla bağlantılı olarak şu an için biraz girdiniz konuyu aslında ama net bir biçimde gözlemlediğiniz 5 sorun Ödemiş'te, yani şunlar çok ivedilikle yapılması gerekir dediğiniz 5 sorun nedir size göre?
evet. Şimdi Türkiye'deki genel ekonomik yapıdan da bağımsız değil.
Halledilmesi.
Yani konut fiyatları çok yükseldi.
Hı hı.
Ödemiş'te konut fiyatlarını yerli yerine oturtmak üzere belediyenin yapabileceği bazı işler var.
Hı hı.
Yani tabii adaylık aşamasında çok daha ayrıntılı konuşulabilir ama Ödemiş ve Ödemiş gibi kırsal kentlerin bir sorunu da kırlardan kentlere göçüşün son yıllarda çok fazla artması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani küçüklüğümüzde kır, kent nüfus oranları %40'ı 60 iken şu anda %20 kır, %80 civarında kentlerde yaşar hale geldik.
Hı hı. Hı hı.
Bu aynı zamanda üretimi de etkiliyor.
Evet.
Yani köylerden ve beldelerden Ödemiş'e göç ile birlikte köylerdeki küçük üretim, bahçe üretimi, küçük baş hayvan üretimi falan azaldı.
Hı hı.
Yani bu genel olarak ekonomik olarak da gıda güvenliği açısından da önümüzdeki yıllarda 10 sene, 20 sene sonrası için bir tehlike sinyali.
Hı hı.
Yani belediye kendi görev alanı içinde köylerden kente göçüşün önünü alabilir veya yeniden kentlerden kırsal yerleşimlere doğru bir hareket başlatabilir.
Kesinlikle.
Bu hareket hem Ödemiş'te çalışanların orada daha rahat ve daha havadar yerlerde yaşaması, öte yandan da köylerde yeniden üretimin artması.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Hı hı.
örneğin tavuk besleme, küçükbaş hayvan besleme veya evlerin hemen yanındaki ufak tefek bahçelerde domatesi, biberi, kabağı ne varsa onların yetiştirilmesiyle o ürünlerin Ödemiş pazarına ve Ödemiş'e dahil edilmesi Apayrı bir gıda güvenliği açısından önemsenecek bir konu bence.
Evet. Hı hı. Kesinlikle, evet.
Dolayısıyla yani ülkenin genel havasının Ödemiş'e yansıması bence bir işsizlik, iki gıda güvenliği.
Hı hı.
Tabii trafik artık o Türkiye'nin ve ülkemizin bir sorunu. Trafikle ilgili de belediyenin yapacağı çok fazla iş var.
Hı hı.
Onların başında da otoparklar geliyor.
Hı hı.
Mahalle otoparkları benim dönemimde başlamıştı. O mahalle otoparklarının devam etmesiyle insanlarımızın da biraz daha fazla hem yayan hem de bisikletle kısa mesafedeki işlerini halletmesine yönelik bisiklet yolları mı olur veyahut da bisikletleri veya motoru rahatça kullanabileceği sokak ve caddeleri düzenlemek olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bu konuda biraz bize de iş düşüyor başkanım. Dediğiniz gibi toplu taşımaları kullanmak ya da Ödemiş ufak yer yürüyerek veya bisikletle ulaşımla biz de bu konuda trafik yoğunluğuna katkıda bulunabiliriz halk olarak aslında.
Yani şimdi siz açtığınız için söylüyorum. Benim 2009-2014 arasında daha sonraki döneme sarkan ve daha sonraki dönemde gerçekleştirmeyi düşündüğümüz bir proje vardı.
Hı hı.
Hafif raylı sistem.
Hı hı.
Ödemiş'in çevresini dolaşan bir hafif raylı sistemi gerçekten de önümüze koyduk ve bir ön proje ile nerelerden hangi güzergahtan geçebilir ve nasıl olabilir onu da bir etüt etmiştik ve ben önüme koymuştum onu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani 2014 sonrası dönemde önüme koymuştum.
Hı hı. Bir nevi tramvay gibi düşünebilir miyiz başkanım?
Tramvay zaten.
Hı hı.
Yani dediğimiz tramvay, basit bir tramvay, tek yön işleyen, yani ring olarak işleyen, iki yönlü değil, tek yön işleyen bir tramvay.
Yani evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok zor bir proje değil.
Evet.
Yani bunun içinde değişik kaynaklardan destek alınabilir. Gerek hükümetten, gerekse Büyükşehir Belediyesi'nden ve başka kurumlardan destek alınabilir.
Hı hı.
Ve yüzeyde olacağı için raylar çok fazla kazma ve inşaat işi de olmayacağı için yani Ödemiş için düşünülebilecek bir proje.
Hı hı. Evet, trafik yükünü de oldukça hafifletir diye düşünüyorum.
Yani hem hoş olur hem de trafik yükünü de tabii hafifletir.
Güzel olur. Evet, evet başkanım. Peki, şimdi belediye başkanı olarak elbette bu hizmet yarışında tek olmayacaksınız. Ekibiniz olacak yanınızda. Ekibiniz için aklınızdaki isimler belli mi? Bir de şunu sormak istiyorum ben, özellikle bu soruyu sormayı istiyorum. Beraber çalışmayı planladığınız kişileri profesyonel kişilerden mi seçmeyi düşünüyorsunuz? Yoksa böyle hani yakın olsun, akraba olsun vesaire böyle şeyler geçiyor mu hiç aklınızdan başkanım?
Yok değil değil.
Yani beraber çalışmayı planladığınız kişiler.
Yok. Yani bu akraba ile eş, dost, arkadaşlarla olacak bir iş değil. Şimdi Ödemiş Belediyesi şu an itibariyle 1000 civarında çalışanı ve 2024 yılı bütçesi olarak da 900 milyon civarında bütçesi olan bir kurum.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında birçok holdingden daha büyük bir kurum şu anda Ödemiş Belediyesi.
Evet.
Yani böyle bir belediyeyi de yani eş dost arkadaşlarla küçük bir dernek gibi yönetemezsiniz. Ve projeler gerçek anlamda büyük projeler, yani Ödemiş'in beklediği ve önümüzdeki dönem yapılacak projeler, bu projelerde de o projeleri gerçekleştirebilecek uzmanlarla bir arada olunacak bir ekip olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bütün arkadaşlar için, bütün partiler için böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani tanınmış, parti içinde işte uzun yıllar mücadele etmiş falan diye bir topluluk olarak öne çıktığınızda gerçekten de 1-2 sene sonra o projeler aksamaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Yapılacak olanlar aksamaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla profesyonel bir kadroyla gerek belediye içinde gerek belediye dışında, mecliste ve meclis dışında destek alınacak insanlar bence tamamen o konuya hakim insanlardan olmalı.
Hı hı. Hı hı. Şimdiden var mı başkanım aklınızda?
Var tabii şüphesiz. Yani ortaya çıktıysak en azından kimlerle nasıl çalışacağım elbette.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi Ödemiş Belediye Başkanı olursanız Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen bir başkan olacaksınız. Ancak tabii ki Ödemiş'te farklı düşünceleri olan insanlar var. Farklı, farklı siyasal görüşü olan insanlar var. Herkese eşit mesafede olabilecek misiniz? Bir sorum. Bir diğeri de tüm genelin sizi benimseyeceğini düşünüyor musunuz? Yani nasıl yaklaşım sergileyeceksiniz?
Yani benim daha önceki yönetim yöntemim zaten öyle bir şeydi. Yani benle ilgili bugün vatandaşlara sorduğunuzda yani benle ilgili hiç ayrımcılık yaptı veyahut da işte görüşemedik, ulaşamadık diyen insan olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten seçimden sonraki bir ay o tebriklerden sonra bütün Ödemiş'le karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve herkesin belediye başkanı olmak zorundasınız.
Evet. Hı hı.
Zaten yapılan hizmetlerden de herkes yararlanıyor. Yani şu partiden veya bu partiden yararlanmıyor belediye hizmetlerinde.
Hı hı.
Yani örneğin yeni bir yol yaptığınızda veya bir park yaptığınızda kaba anlamıyla oraya herkes geliyor, herkes oradan yararlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla belediye başkanlığı makamı önceden bir çerçevesini çizip derli toplu insanlarla bir arada Ödemişlerin verdiği oyu hak eden bir grup insan olmalı ve o insanlar da sadece belediye başkanı değil, yani o öne çıkan ekip de, insanlar da veya belediyedeki müdürler de, yani bir arada çalıştığım müdürler de herkese eşit davranmalı ve herkesin sorununa eşit yaklaşmalı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan saptığınız an zaten yaptığınız doğru düzgün işler bile halk nezdinde değer bulmuyor ve yavaş yavaş eleştiriler başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
O eleştiriler giderek büyüyor ve sonuçta iyi iş yapmış olsanız bile başarısız damgası yediğinizde Geriye dönüp de nerede neyi yanlış yaptım diye düşünmeniz gerekiyor.
Hı
Onun için mümkün olduğu kadar herkesi kucaklayan, çünkü Ödemiş için yapıyorsunuz yapılan her işi, ona dikkat etmek lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Başkanım, şu anda mevcut yönetimimizde, belediye başkanımız da Cumhuriyet Halk Partili. Fakat şöyle bir soru sormak isterim dışarıdan bakan bir göz olarak. Muhakkak başarılı bulduğunuz çalışmaları vardır. Onlardan da bahsetmek isterim. Başarılı bulduğunuz çalışmalarının haricinde belediyenin şu anda eksik bulduğunuz ya da yapılmamış bulduğunuz çalışmaları var mı? Yani şurada şu yapılabilirdi diyebileceğiniz herhangi bir eksiklik gözlemlediniz mi?
Yani ben onu yani bir eleştiri olarak ortaya koymayayım da ben 2014 yılındaki programda, yani benim seçim programımda Ödemiş'te neleri yaptık, neler de yapılması gerekiyor diye ortaya koymuştum.
Hı hı. Hı hı.
İşte o ortaya koyduğum projeler
Hı hı. Evet.
benim önümüzdeki dönem içinde kılavuzum olacak. Bir de ayrıca bizim dönemde, yani 2009-2014'te yapılıp da daha sonraki dönemde yok sayılıp veyahut da ortadan kaldırılan bazı projeler var. Yani onları da açık açık söyleyeyim.
Hı hı.
Çamlık, yani stadın arkasındaki Çamlık çok güzel bir hava, insanların hava alacağı, zaman geçireceği bir alandı.
Evet. Hı hı.
Kapandı. Ağrandı Çay Bahçesi.
Hı hı.
İlk açıldığı dönemki şevk ve hevesle işletilemedi. Veyahut da yeraltı çöp konteynerları. Ben onları Belçika'da görmüştüm ve Ödemiş Sanayisi'nde imal ettiğimiz çöp konteynerları.
Evet. Hı hı.
Onları kapattılar, betonla hepsini örttüler. Bu ve bunun gibi yapılan hizmetlere biraz da vatandaş sahip çıkması lazım.
Hı hı.
Yani vatandaş eğer yeraltı çöp konteynerları kapatılırken 4-5 tane ev hanımı önüne geçip de niye bunu kapatıyorsunuz, biz bundan çok memnunduk. İşte bir ayakla basıyorduk, kapağı açılıyordu, atıyorduk, kedi yoktu.
Hı hı.
Buraya atılan çöpler, torbalar dağılmıyordu gibi bir tepki koysalardı büyük bir ihtimal onların hepsini kapatmazlardı.
Evet.
Veya Çamlık kapatıldığında Çamlık'tan yararlanan vatandaşlarımız bir tepki koysalardı Çamlık kapatılmazdı.
Hı hı.
Bu ve bunun gibi daha başka projelerin de vardı hani yok sayılan.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da vatandaşa iş düşüyor. Yani yapılan işlere sahip çıkması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Ve o projelerin sürdürülebilirliğini, devam etmesini talep etmeli ve sağlamalı.
Talep etmesi gerek. Hı hı.
Üstünde hassasiyetle durmalı.
Hı hı.
Yoksa hani her iş yapılır, her dönemden sonra bir önceki dönemi yok sayıp yeni sıfırdan başlamıyor bu iş.
Hı hı.
Yani Ödemiş Belediyesi'nin kurulduğu 1881 yılından veyahut da Cumhuriyet'in ilk yıllarından bugüne kadar o kadar güzel ve değişik projeleri gerçekleştirdik Ödemiş Belediyesi ve birçok değerli belediye başkanıyla.
Hı hı.
Onların devam etmesi ve sürdürülmesi Ödemişlerin yararına. Yoksa ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Bugüne kadar yapılanları yok sayıp bundan sonra ben yeniden sıfırdan başlıyorum demiyorum. Ne varsa bugüne kadar yapılan güzel, onları devam ettirip daha güzelini, daha iyisini, daha genişini yapmak bizim de önümüzdeki hedef olmalı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Bu noktada zaten vatandaşlar da biliyorsunuz başkanım, yeni bir başkan geldiğinde tekrar bir yerler işte yıkılıp döküldüğünde tekrar yapıldığında vesaire bu konuda rahatsızlıklarını da dile getiriyorlar. İşte ve filanca başkanımız geldi burayı yaptı. O gitti, onun arkasından işte filanca geldi burayı yıktı. Yani bu da bir vatandaşları rahatsız eden bir durum. Dediğiniz gibi sürdürülebilir olması kesinlikle daha sağlıklı olur.
Ve yani kesin, yani eğer bir yeri yıkacaksak veyahut da yeni bir şey yapacaksak çok geniş anlamda Ödemişlerin onayını almalıyız ki o daha sonraki dönemde bir eleştiri konusu olmasın veya değiştirilmesin.
Hı hı. Hı hı.
Yani Hastane Caddesi, ben belediye başkanlığı propagandası yaparken 3 defa 4 defa değişmişti.
Hı hı. Evet.
Hastane Caddesi'nin gerek refüjü gerek kıyıları. Bana da en fazla söylenen, sen gelince Hastane Caddesi'ni elleyecek misin?
Evet.
Ben de ellemeyeceğim dedim. <laughs> Örneğin yani buna benzer konular.
Evet, evet. Evet. Özellikle Hastane Caddesi bu konuda çok mağdur oldu.
Evet.
Dediğiniz gibi bununla ilgili de tabii bizim kulağımıza da geliyor bu tarz şeyler. Peki başka muhakkak Türkiye içinde veya yurt dışında gezdiğiniz, gördüğünüz şehirlerde, ülkelerde gözlemlediğiniz belediyeler olmuştur. Evet, bu belediyenin şu tarzı çok güzel ya da şurayı beğendim diyebileceğiniz, örnek aldığınız belediyeler oldu mu hiç?
Yani isimden ziyade, belediye isminden ziyade rahat kentler, yani rahat bir kent, yaya alanlarının çok fazla olduğu, yeşilliğin fazla olduğu ve insanların yayan dolaşabileceği, zaman geçirebileceği yerler.
Hı hı. Hı hı.
Yani Ödemiş'te bazı sokakların şu anda hani kapatılıp merkezi bazı sokakların oralarının sadece yayalara ait gerek dinlenme alanı, gerek kafeler, gerek kahvehaneler vesaire gibi alanlar olması şart.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani her yere bisikletle, motorla girmeyelim, arabayla girmeyelim.
Hı hı.
Bazı yerler yayalara ait olsun. Oraya gelecek olan yayalar da arabasını veya motorunu park edebileceği otoparklar da olsun.
Hı hı.
Yani tek başına bir sokağı yaya alanı ilan etmek değil ama oraya gelecek olan insanların da araçlarını rahatça park edebileceği yakın otoparkların olması lazım.
Hı hı.
Yani bir bütün.
Hı hı.
Yani ben rahatça bir park veyahut da bir yeşillik alanında oturup
Çayımı kahvemi içerim.
çay kahveyi içip orada işte Yaşımıza göre, yani çocuklarsa oyun, gençlerse biraz daha kıyıda internetle haşır neşir olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha yaşlı insanlar orada oturup sohbet edebilecekleri ortamların olması şart.
Evet. Evet. Peki başkanım, benim de özellikle çok merak ettiğim bir şey var. Şehir merkezinde özellikle bu bölgede müthiş bir trafik kaosu var. Tabii esnaf da genelde eşyaları hep kapıların önünde vesaire. Dolayısıyla böyle bir kargaşa var. Yani yaya olarak yürüdüğünüzde de bir kargaşa var. Araçla çıktığınızda da bir kargaşa var. Her türlü bir kaosun içinde olduğunuzu fark ediyorsunuz. Özellikle merkezle ilgili olarak ben ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum.
Evet.
Yani bu kargaşadan, bu kaostan nasıl kurtulabiliriz?
Yani kaldırımlar yayaların, değil mi?
Hı hı. Evet.
Geniş olan kaldırımlarda özellikle şehir içinde, merkezde, çarşıda hala daha izlerini görebilirsiniz. 10 sene geçmesine rağmen sarı çizgileri görebilirsiniz.
Evet.
Öyle bir sarı çizgi başlatmıştık. İşte benim demin dediğim gibi sürdürülebilirlik onun gibi bir şey.
Hı hı.
Ben sarı çizgi çizmiştim.
Evet.
Yani dükkanın 1 metre önünden olmak üzere diğer kısmı kaldırıma ait, yani yayalara ait sarı çizgiler çizmiştik ve özenle uyulmuştu o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra giderek bu sarı çizgiler kayboldu, yenileri çizilmedi. Tekrar eski hale dönüldü. Kaldırımın ucuna kadar
Evet.
dükkanlardaki sergiler gelmeye başladı. Ben aslında bunu kastediyorum.
Hı hı.
Yani yayaların hakkı daha önemli kent içinde.
Evet.
Yani kent içi trafiği yaya ve kısa mesafede işini görmek isteyenlerin yeridir kent içi.
Hı hı.
Yani kentteki gerek kuzey gerek güney çevre yolları işte bir yerden bir yere, kentin bir yerinden bir yerine gitmek için. Yani biz şehir içinde mümkün olduğu kadar bunu ayırmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Yani çarşı ve işini görmek üzere birer trafik düzenlemesi olması lazım.
Evet. Hı hı.
Yani önemli sorun ve bunu da işte uzmanlarla yapmak lazım.
Çok önemli. Evet başkanım. Mesela bu noktada ben burada yaşayan biri olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi kaldırımdan yürüyemiyoruz yaya olduğumuz zaman.
Evet.
Dolayısıyla yola inmek durumunda kalıyoruz. Yolda da araçlar park ettiği için hatta bazen iki sıra park edebiliyor. İyice yolun ortasına çıkmamız gerekiyor. Allah muhafaza orada başımıza bir şey gelse, yani bir araba gelip çarpsa biz bunun hesabını kime sormalıyız?
Evet, evet.
Ben kendi şahsım adına bu şehirde yaşayan bir insan olarak gerçekten bu kargaşadan ve kaostan rahatsızım. Yani isterim ki her kim belediye başkanımız olursa olsun öncelikle bu işe el atsın isterim kendi şahsım adına.
Yani çok haklısınız. Ben de onu istiyorum vatandaş olarak.
Evet, öncelikle buradan başlanırsa ayrıca belediye başkan adaylarımıza da söyleyelim, çok da memnun oluruz.
Ben de istiyorum. <laughs> Hayır, arabamı park edemiyorum.
Evet, evet başkanım.
Yani arabayı park edecek yerde ben de zorlanıyorum.
Gerçekten ciddi anlamda evet şehir merkezimizde bir sıkıntı var.
Demek ki yeraltı otoparkları tekrar artık gündeme gelmeli. Yani yeraltı otoparkları çok zor bir iş değil.
Hı hı.
Yani belli yerlerimiz var.
Hı hı.
Yani eğer bir adaylık söz konusu olduğunda zaten çok ayrıntılı nokta atışı olarak bunları da söyleyebiliriz.
Evet.
Yani şehir kent meydanı olarak bir ulusal proje yarışması açmıştık. Ulusal yarışma projesinde hem hükümet konağının önü hem de Teyyare Parkı'nın altında bir otopark vardı.
Hı hı.
Yeraltı otoparkı vardı. Hani zor bir proje ama büyükşehir katkısı ile yapılabilecek bir proje.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla buradan şuna da geçeyim. Büyükşehir yasası ile beraber ilçe belediyelerinin bazı hizmetleri büyükşehirin sorumluluğuna geçti.
Evet, öyle.
Örneğin belediye binasını yapmak büyükşehirin sorumluluğunda veya otoparklar yapmak, yeraltı otoparkı dahi büyükşehirin sorumluluğunda. Demek ki büyükşehirle ilişkiler iyi olursa ve büyükşehire doğru düzgün proje sunulabilirse, biraz da zorlanırsa büyükşehir, yani burada da işte belediye meclisinin gücü ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani Ödemiş Belediyesi'nden İzmir Büyükşehir'e giden meclis üyesi arkadaşların da katkılarıyla bazı projeler Büyükşehir'in katkısıyla ve onların sorumluluğu olan projeler yapılabilir.
Evet. Evet.
İşte bu yeraltı otoparkları bunun gibi bir şey.
Evet.
Yani şart, yeraltı otoparkı Ödemiş'te şart.
Kesinlikle başkanım. O konuda ben de size katılıyorum. Bir yaya olarak ve bir araç kullanıcısı olarak yani biraz sıkıntılı bir durum söz konusu.
Ben de öyle. Yani ben de öyle. Evet.
Peki tekrar başkan seçilirseniz başkanım, her açıdan şeffaf ve hesap vermeye hazır mısınız? Bir Ödemişli olarak sormak isterim size.
Yani ben zaten ilk 5 senede benim hakkımda böyle bir ilkenin dışında hiçbir şey söylenmedi. Yani ben zaten kendim öyleyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani uzun yıllar müteahhit firmalarda çalıştığım için, yani o müteahhit firmada masanın bu tarafında nelerle karşılaştığımı bildiğim için masanın öbür tarafına geçtiğimde çok rahat biçimde masanın bu tarafındakileri veya çıkar peşinde koşanları çok rahat anlıyordum.
Evet.
Ve onun için de çok rahat önünü kestim.
Hı hı.
Yani hiç benle ilgili öyle bir şey çıkmadığı için çok mutluyum. Yani benle ilgili çok değişik, hak etmediğim laflar söylendi ama hiçbirinde bu konularda gerek şeffaflık gerekse belediyenin kaynaklarını haksız yere harcadığım konusunda bir şey çıkmadı.
Hı hı. Hı hı. Doğru konu.
Ondan mutluyum.
Hı hı. Peki başkanım, son olarak şunu sormak istiyorum. Gerçi vereceğiniz cevabı da tahmin ediyorum. Belediye başkanı olduğunuz zaman tüm Ödemişlileri dertlerini dert edinecek misiniz? Şimdi belediye başkanı şöyle bir durumu var. Muhtarlar da öyle genelde. Vatandaş bir sıkıntısı olduğunda en ufak sıkıntısında bile ya belediye başkanına ya muhtara gidiyor.
Yani siz her derdi dert edinip mümkün olduğunca hani projeler üretip bunları katkı sağlayacak mısınız? Öyle sorayım daha doğrusu. Gerçi cevaplarınızdan belli de.
Hayır, yani ben hakikaten öyle. Yani ben vatandaş olarak ne istiyorsam masanın öbür tarafına geçtiğimizde onu unutmamamız lazım.
Evet. Evet.
Empati çok önemli. Yani insanlar için empati kavramı çok önemli.
Çok. Evet.
Yani bu kendi hayatımızda, özel hayatımızda da öyle.
Kesinlikle.
Yani ben vatandaş olarak belediyeden işim olduğunda alamadığım bir şeyler var. Hakikaten var. Yani şimdi neler olduğu önemli değil.
Hı hı.
Aynı durum vatandaşın başına geldiğinde vatandaş ne hissettiğini biliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla öyle davranmak lazım. Yani masanın orası gelip geçici işte. Ben 5 sene yaptım.
Evet.
Geldi geçti. 10 sene sonra tekrar aynı göreve talip oldum. O 10 sene boyunca neler yaşandı, neleri belediyeden bekleyip de onları göremediğimi ben bir vatandaş olarak biliyorum.
Hı hı.
Yani daha sonra bunları istiyorsanız tek tek şey yapayım, sıralayayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Yani vatandaş olarak vatandaşın gözünden de görüyorsunuz.
dolayısıyla sadece belediye başkanı olarak değil, belediye başkanı birlikte yöneteceği gerek belediye içindeki arkadaşları, gerekse bir arada olduğumuz belediye meclisi arkadaşları bu konuya da çok özen göstermeli ve vatandaşın çok basitçe hallolabileceği bir sorunu belediyede sürünmemeli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o daha sonra katlanarak çığ gibi büyüyor ve belediyeye haksız olarak çok büyük eleştiriler geliyor.
Geri dönüş oluyor.
Yani belediyedeki 2-3 memur eğer işi safsaklıyorsa o belediyeye ve belediye başkanına ve belediye başkanının ekibine mal oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zaten bu da bir yöneticilik vasfı olması lazım. Yani o makama gelen insanın biraz da bir yöneticilik kavramını çok iyi irdeleyip, okkalayıp, yani yönetici nedir, nasıl davranması gerekir, onu da bilmesi gerekir.
Hı hı.
Bu da bir deneyim. Yani yıllar içinde edinilen bir deneyim.
Kesinlikle.
Yöneticiliğin okulu yok.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Yani iş hayatında ve meslek hayatında öğreniliyor.
Evet, haklısınız.
Bu en ufak bir dükkandan çok daha büyük organizasyonlara kadar yöneticilik apayrı bir vasıf.
Elbette. Evet. Evet. Peki başkanım, son olarak Ödemiş halkına söylemek istediğiniz bir şeyler var mı kameramız karşınızda? Ne söylemek istersiniz ve Ödemiş halkına?
Konuşmamın başında dedim ya, çok fazla yurt dışında bulundum. Yani iş icabı bulundum ve her seferinde de Ödemiş'e dönmek istedim.
Hı hı.
Ödemiş'in ayrı bir vasfı var. Ödemiş geç kurulmuş bir şehir olarak çok değişik yerden Ödemiş'e gelip Ödemiş'te yaşam kurmuş aileler, sülaleler ve insanlar var.
Evet.
Ödemiş öyle harmanlanmış bir kültür var ki biraz derinine girdiğimizde, içine girdiğimizde Türkiye'nin birçok yerinde görünmeyen kadar rengarenk bir kent Ödemiş. Ve insanları da öyle. Yani içimizde barındırdığımız o kültür, o geçmişten taşıdığımız ilkeler, inançlar tam da yaşanılacak bir kent Ödemiş.
Evet.
Yani gerek kıyısındaki tarımsal arazileri, gerek hemen yanı başımızdaki tepelik ve dağ, turizme uygun, inanç turizmine uygun bilgi,
Evet. Yaylalarımız.
yani gerçek anlamda çok nadir bulunabilecek bir yerdeyiz ve bu yerde de rahat yaşamı belediye elinden geldiği kadar yerine getirmeli, özendirmeli ve onun için çalışmalı. Çünkü 5 sene sonra görev bittiğinde geriye dönüp baktığınızda evet bunları bunları yapmışık diyebilmekten çok daha büyük bir zenginlik yok. En büyük zenginlik o.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Ayaklarınıza, ağzınıza sağlık. Güzel sohbetiniz için de çok teşekkürler.
Oğlum, ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Seçimin Nabzı programında bugün eski bir belediye başkanımız Sayın Bekir Keskin, aynı zamanda şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan aday adaylarından kendisi. Değerli konuğumuzu ağırladık. Hoş bir sohbet gerçekleştirdik kendisiyle. Bir sonraki Seçimin Nabzı programında yine seçimin nabzını tutmak üzere karşınızda olacağız efendim. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.